Efendilik'te sekizinci haftayı noktaladık. Değişik bir haftanın değerlendirmesi Kıraathane konseptiyle Osman abinin mekanında bize kapılarını açtığı için teşekkür ederiz. Sıcak saleplerimiz eşliğinde haftanın değerlendirmesiyle karşınızdayız. Yanımızda konuğumuz var. THEWALL takımının emektar isimlerinden Özer bizimle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, bugün seni konuk etmek istedik. Her zaman organizasyona olan katkıların, kıymetli yorumların, e, renkli kişiliğinle birlikte e, Efendi Lig'in bilinen simalarındansın. E, burada da yine arkadaşlarımızın karşısında buradayken hazır yağmurdan maçlarımız iptal olmuşken e, seni de burada ağırlamak bizim için bir mutluluk. Sana sözü vermeden ben küçük bir bilgilendirme yapayım niye böyleyiz diye. E, bugün çok ekstra bir hava koşulu e, oluşması durumundan e, yağmur, bitmeyen bir yağmur, ilk yarının e, ilk maçın sonlarına doğru başlayan bir yağmur e, sahada zemini göle dönüştürdü diyebiliriz. Halil İbrahim hocamız çıktı, topla birlikte kontrollerini yaptı e, ve ikinci maçın oynanamayacağı kanısına vararaktan maçı tatil etmiş oldu. İleri, iler, ilerleyen bir tarihte THEWALL'la e, Dream Warriors arasında oynanacak karşılaşmayı e, başka bir tarihte izleyeceğiz. E, maçta iptal olunca biz de burada oturduk. Galatasaray maçını izledik. İşte THEWALL takım oyuncuları burada, e, Dream Warriors burada, Dikili Taş burada, ATLETICO HYBRID burada. Bayağı tribünde kalabalık bir yağmurun dinmesini bekleyen ama bir yandan da bitmeyen bir yağmuru <laughs> izliyoruz. E, sözü sana bırakayım ben. Bugün nasıl bir havayla karşılaştık? Takım bayağı kalabalık gelmiş. Herkes eşleriyle, kız arkadaşlarıyla burada. Güzel bir ortam oluşacakmış tam.
Ee,
Mikail Usta baltaladı herhalde.
yani hepimiz maçın oynanacağını düşünerek geldik tabii. İnanılmaz bir hava muhalefetine rağmen ama Halil hocamız da kontrol etti. Tabii ki sakatlık olmaması ilk e, mutlu edici sonuç olacağı için maçın oynanmaması yönünde karar oluşturdu. Hiçbirimiz de itiraz etmedik tabii ki. Ee, başka bir zaman oynarız. Önemli olan bir sakatlık olmaması, bir tatsızlık olmaması maçın oynanmasından tabii ki daha önemli.
Biz de aynı şekilde düşünüyoruz. Zaten işte topu zıplattığı zaman artık böyle orta sahada özellikle balçık olan alanlar, kale önlerinde su birikintileri, bunlar oyunun kalitesini olumsuz etkileyecekti.
Birikintiler vardı.
Keza ilk maçın son on dakikasında başlayan yoğun yağmur o maçın son dakikalarında bile e, futbolu bence olumsuz yönde e, etkilemişti. Zaten bu maçın oynanması hala devam ediyor yağmur. Neredeyse e, maçın bitmesine de bir on dakikalık süre var diyebiliriz siz, sizin maç oynansaydı. E, Bir sohbet havasında olsun. THEWALL bu sezona beklenenin e, aksine biraz kötü başladı diyebiliriz. E, senin takımla ilgili, efendilikle ilgili yorumların neler olur? Biraz seninle sohbet edelim.
Ben ilk önce şeyi söyleyeyim. Yıllardır efendilikte olmaktan takım halinde o kadar mutluyuz ki gerek Mert, gerek sen, gerek Ali Can'a hepimizin bir teşekkür etmesi lazım. Burada dört yüz beş yüz kişiyi mutlu ediyorsunuz. Organizasyon bana göre muhteşem. Ee, bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Ee, başarı odaklı bir takım hiçbir zaman olmadık. O yüzden dolayı da e, skor anlamında belki çok iyi sonuçlar alamadık ama takımda herkesin keyif aldığını düşünüyorum. Bu da bu şekilde devam edecektir. Zaten konsept gereği her halükarda sonrasında playoff olacağı için e, onun da çok bir ehemmiyet olduğunu düşünmüyorum. E, bakalım ileriki haftalarda giderek form tutacağız. E, playoff'a doğru bizim takım giderek açılır. Tahmin ediyorum e, o tarihte e, top seviyeye gelmiş oluruz diye umut ediyorum ben de.
Yani takımın belli bir konsepti var, belli bir arkadaş grubu var. Bu hoşumuza gidiyor. İşte bugün geldiniz burada bu havada yirmi kişi tribünde oturuyordunuz. Ee, bir etkinlik olur yine THEWALL orada en kalabalık grup olur. Kendi aralarında toplanırlar, bir arkadaş grubu var.
Elimizden geldiğince.
Ee, bu tabii hani keyif veren unsurlardan bir tanesi. Ben hani Nevizade'den de örnek verecek olursam bir takımın bu kadar üst üste mağlubiyetler alması başarı odaklı bir takımda olumsuz sonuçlar doğurabilir.
Muhakkak.
Ee, onların e, yaklaşımını etkileyebilir, motivasyonunu düşürebilir ama e, takımdaşlık olgusu olan, arkadaşlık vurgusunu yapan takımlarda genelde alınan mağlubiyetlerin çok bir değeri olmuyor. O her zaman bir oturma, buluşma, kaynaşma bütün alınan mağlubiyetleri bir anda siliveriyor diyebiliriz.
Biz bunu şöyle de değerlendiririz. Şimdi bu akşam böyle bir maç olmasa ve hepimiz buluşup bir kahve içelim desek bunu organize etme şansımız yok. Ben bugün bile Galatasaray Manchester United maçının belli bir kısmını arkadaşlarla beraber izlemekten inanılmaz keyif aldım. O yüzden bizde bu hiçbir zaman sorun teşkil etmedi. Kuruluş, e, takımın kuruluş amacında da hep arkadaşlık ön plandaydı. Başarı odağımız, tabii ki çok isteriz başarılı olalım, final oynayalım, şampiyon olalım ama önceliğimiz bu değil. Hiçbir zaman olmadı.
Senin bireysel bir hedefin var mı bu sezon? Gol, asist yükü olarak.
Yo, ben defans anlamında oynadığım için ağırlıklı olarak hiçbir zaman... Benim sezon başına ortalamam galiba bir gol. Ee, onu gene sağlarsam herhalde beni mutlu edecektir. Zaten yaş da ilerliyor artık. Eskisi kadar başarı odaklı. Belki eskiden daha fazla başarı hedefliyorduk.
Hız devam ediyor ama.
Onu da elimden geldiğince onu devam ettirmeye çalışıyorum. Bu arada şey de söyleyeyim. Ee, buraya maçın oyuncusu olarak gelmeyi her zaman çok istemiştim. Ama kısmet e, bu akşam konuk olmakmış. Gene de güzel bir şey.
Seni de haftanın değerlendirmesine konuk etmiş olduk.
Evet.
Katıldığın için, bizleri kırmadığın için teşekkür ediyoruz. Bir gün maçın oyuncusu olarak da yine burada Ali Can'la veya benle bir röportaj yaparız.
Başarılarınızın devamını diliyorum. İnşallah o olmadan. İnşallah. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hız kesmeden ikinci konuğumuzu alıyoruz. Sürpriz bir konuğumuz var. Hep kamera arkasında görürdük. Bu sefer kamera önündeyiz. Konsept gereği dedik kıraathane ortamı. Hoş geldin Ahmet abi.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor? Bu taraftan kamera nasıl görünüyormuş, hiç bakmış mıydın?
Ya kamera önünde olmaya çalışkın değilim. <laughs> Arkası daha rahat.
Maçları birlikte değerlendirelim. Ben de çünkü tek başıma değerlendirme yaparken zorlanıyorum. Böyle İstiklal Marşı'nın on kıtasını ezbere okuyan ilkokul çocukları gibi hızlı hızlı hemen anlatınca bir anda değerlendirme de bitmiş oluyor. Biz yirmi dakikalık değerlendirmeli alışığız. O yüzden e, hem Özer'i konuk aldık hem seninle birlikte yapalım bunu. Hazır böyle oturmalı bir ortamımız varken rahat rahat.
Şimdi oturmalı ortam dedik ama Osman abi nargilemiz var mı?
Tütün mamulleri zararlıdır. Buradan onun duyurusunu yapalım. Ee, kışın burada ocağımız açıldı. Salep e, servisimiz başlamıştır. Osman abinin mekanında. Zaten çay, tost, oralet, e, kivi her zaman mevcut. E, herkesi burada sıcak tribünde kedimizle birlikte şark köşemizde maçları izlemeye bekliyoruz diyelim. Nasıl bir haftayı geride bıraktık?
Ee, soğuk diyebilirim.
En soğuk haftaydı bu hafta, evet.
Özellikle bugün çok yağışlı, e, dün çok rüzgarlı, İnanılmaz.
Pazartesi buz gibi.
Pazartesi çok soğuk. Yani tam efendilik havası Alican'ın deyimiyle artık tamamen giriş yaptık diyelim. Önceki haftalarda da soğuk günler olmuştu ama bu hafta yani e, triple yani her şey vardı.
Hiç bu kadar hiç hiç bu kadar sert bir iklim koşuluna maruz kalmamıştık bu hafta.
Soğuğu da yaşadık, Lodos'u da yaşadık. Bugün de bu yağmurları gördük. Bu hafta her şeyle tam.
Yani dört derecede de oynadık, on altı derecede de oynadık. Aynı hepsi aynı maç haftası içerisinde denk geliyor. Gerçekten e, tam Ali Can'lık bir haftaydı ama Ali Can da tabii ki bu akşam görevde Galatasaray maçı nedeniyle ona da selamlarımızı iletelim. E, hızlıca haftanın sonuçlarına değinecek olursak hafta çok güzel bir maçla başladı. E, Football Brothers United'la SPARTAKİSTANBUL karşı karşıya geldi. Football Brothers United son dakikalarda bulduğu golle sahadan üç iki galip ayrılan taraf oldu. Gecenin ikinci karşılaşması biraz skor olarak kısır geçti. A C Nevizade ile bin üç yüz otuz yedi Crew karşı karşıya geldi. Nevizade bir sıfırlık skorla sahadan galip ayrıldı. Bir parantez açıyorum. sekiz maçtır hala yenilmiyoruz.
Evet.
Hala yenilmiyoruz ama yani e, bu kadar da bir mağlubiyetsizlik serisine alışık değiliz gerçekten. Bakalım nereye kadar gidecek, o da bir merak konusu. Bütün takım içerisinde merak konusu. Gecenin son maçında da Goodfellas'la AKUT karşı karşıya geldi. E, Goodfellas kaçtı, AKUT farkı bire indirdi. Hakan'ın kendi kalesine attığı güzel bir golü var.
Evet.
Selçuk Şahin golü. E, ön direkte kafayla içeri aşırttı. Güzel bir goldü. E, iki birlik e, Goodfellas galibiyeti vardı.
İkinci güne geçtiğimiz zaman e, maçlarımızdan Fire Dryer ile Selimiye Veteranlar arasında oynanan karşılaşma beş iki Fire Dryer'ın üstünlüğüyle sonuçlandı. E, gecenin yine önemli karşılaşmalarından BORDREAUX ile BÜYÜKAVLU e, arasında oynanan karşılaşmaydı. E, BORDREAUX burada sahadan üç birlik galibiyetle ayrılan taraf oldu. E, Keyfekeder'le de CALYPSO otuz üç karşı karşıya geldi. KEYFEKEDER de sahadan üç sıfırlık net bir galibiyetle haftayı galibiyetle kapatan taraf oldu diyebiliriz. Bugün iki maçımız vardı planlanan. E, ilk karşılaşma Dikilitaş Galaxy ile ATLETICO HYBRID arasındaydı. Maç dört iki ya da beş iki mi? Son dakika bir gol olduydu sanki.
dört iki diye hatırlıyorum ama.
dört iki Atletico Hibrit'in üstünlüğüyle sonuçlandı. E, haftanın kapanış maçını yapamadık. THEWALL'la e, Dream Warriors arasında oynanacaktı bu karşılaşma. Elverişsiz hava koşulları nedeniyle maçı ileri bir tarihte oynanmak üzere ertelemek durumunda kaldık. Haftayı bu şekilde geçirdik. E, haftanın enlerine geçecek olursak haftanın kurtarışıyla başlamak istiyorum ben. Haftanın kurtarışındaki e, en önemli isim Spartak İstanbul'dan Süleyman abiydi. Süleyman abinin özellikle ilk yarıda, ilk yarının son dakikalarında arka arkaya yaptığı iki tane kritik kurtarış vardı. E, bu kurtarışlar, yani sonuç olarak SPARTAKİSTANBUL belki puan alamadı veya maçı kazanamadı ama e, Süleyman abinin de maç içerisindeki kritik kurtarışları Spartak İstanbul'un sürekli oyun içerisinde kalmasına neden oldu. Süleyman abinin özellikle ilk yarının sonunda yapmış olduğu arka arkaya kurtarışlardan dolayı e, haftanın kurtarışı seçiyoruz. Katılır mısın?
Katılırım. Süleyman abi maşallah ellisinden sonra e, ne kadar iyi bir kaleci olduğunu bize gösterdi. Daha önce böyle şeyler yapmıyordu. E, ara sıra yapıyordu. O da e, sezonda bir iki kere sadece kaleye geçince o acemiliği oluyordu. Ama şimdi birkaç kere üst üste kaleye geçince ne- neler varmış cevherler göstermeye başladı. E, Süleyman abi her maça bekliyoruz.
Evet, Süleyman abi Efendi Lig'in e, renklerinden e, keyif e, veren isimlerinden birisi. E, onu her zaman sahada görmek bizim için ayrı bir e, keyif oluyor. Diğer kurtarışlardan bahsedecek olursak bu hafta e, CALYPSO otuz üç ile KEYFEKEDER arasında oynanan karşılaşmada CALYPSO otuz üçün kalecisi Sergen'in net bir kurtarışı vardı. Ee, yine hani böyle uzanarak çıkardı o topu. Güzel bir kurtarıştı. Ondan değinebiliriz yine. Bir de e, A C Nevizade ile bin üç yüz otuz yedi Kriv arasında oynanan karşılaşmada kaleci Berk'ti bin üç yüz otuz yedi Kriv takımında. E, Amir toplu orta sahada buluşunca Berk de topu süpürmek için ileri çıkmıştı. Amir topu Berk'ten kurtardı. Uzak mesafeden kaleye gönderdi. Çok da enteresan bir pozisyon oldu orada. Savunma oyuncusu, şu an ismini hatırlayamıyorum. Koştu koştu koştu. Tam çizginin üstünde topa bastı. Kendi ağlara takıldı. E, o arada Nevizade forveti hareketlendi.
Kriv oyuncusu ağlara takıldığı için yerinden kalkamadı. Başka bir oyuncu hareketlendi falan. Tam bir kaos oluştu orada. E, renkli bir pozisyondu. Yine buradaki evet tam çizginin üstünde bastı ayağıyla ama şeydi yani hani izlemesi keyifli kenardan veya saha içinden.
Gol olsaydı çok ilginç bir gol olurdu hakikaten.
E, kurtarış olarak da çok kritik bir hamleydi. O arkadaşımızı da şu an ismini hatırlayamadım gerçekten, özür diliyorum kendisinden. E, o arkadaşımızı da yine ayrıca tebrik edelim. Haftanın golüne geçelim. Haftanın golünde güzel güzel goller izledik. Güzel güzel gol atan e, adaylarımız vardı bu hafta. Ama yani tartışmasız bence en öne çıkan gol e, Eren'in BORDREAUX karşı, BORDREAUX BÜYÜKAVLU karşılaşmasında attığı ikinci goldü. Eren bu arada maçı üç golle tamamladı. üç, üç golü de Eren kaydetti BORDREAUX adına. E, ikinci golde BÜYÜKAVLU atağını, golü şu an muhtemelen arka planda izleyeceksiniz. E, BÜYÜKAVLU atağını kendi ceza sahasının önünde rakibine hamle yaparaktan kesip aldığı topla hem bir dribling hem bir slalom diyelim topu sahayı baştan aşağı dolaşarak e, kaleye kadar yöneldi ve e, kaleciyi de mağlup ederek e, takımına çok güzel bir gol kazandırmış oldu. Eren'in atmış olduğu bu gol e, bizim tarafımızdan haftanın golü seçildi. Hatta işte e, biz de Instagram'dan kendisiyle birazcık e, dalga geçmiş olduk. Dedik maçtan sonra hani al topu eve götür e, muhabbeti dönsün diye. O kadar top sürmek gerçekten her baba yiğidin harcı değil diyelim. E, Eren'e atmış olduğu golden dolayı tebrik edelim. Haftanın diğer e, gollerine baktığımız zaman e, Keyfekeder'den Birkan Hoca'nın çok güzel bir golü vardı. E, sert bir şutla topu ağlara gönderdi. E, Birkan Hoca'nın da bugün ayrıca doğum günü, onun da doğum gününü kutlayalım. Geçen hafta yüzüncü golünü kutladık. Bu hafta doğum gününü kutladık. Efendilik ailesi olarak sürekli Birkan Hoca'ya çalışıyoruz. E, Göksel'in serbest vuruştan attığı gol güzeldi. SPARTAKİSTANBUL karşısında çok güzel bir vuruştu.
Güzel.
E, Kaleci Süleyman abiydi.
Kaleci Süleyman abiydi yine. Ama vuruş çok iyiydi. Bir de e, baraj herhalde gö- topu görmesine biraz engelledi.
Olabilir. Ya Göksel de iyi topa vuruyor şimdi.
Biraz öyle bir. Çok hem sert vurdu hem isabetli. Bir de tam barajın üstüne vurdu. Biraz herhalde o oraya vuracağını beklemiyor herhalde Süleyman abi. E, biraz gafil avlandı diyelim yani.
Güzel bir gol izledik. Yine Göksel'in ayağından e, bu arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz. E, haftanın takımı FOOTBALL BROTHERS UNITED. E, SPARTAKİSTANBUL karşısında üç ikilik galibiyete uzandılar. E, maç kalitesi olarak yüksek tempoda oynandı. Centilmenlik seviyesi içinde oynandı. Temiz bir maç oldu. E, bizim için en önemlisi oydu. O yüzden de zaten e, haftanın maçı olarak bunu sizin karşınıza e, sunabiliyoruz. E, bir diğer önemli karşılaşmada yine BORDREAUX ile BÜYÜKAVLU arasında oynandı. Bordro'nun üç birlik galibiyeti de yine kıymetli bir galibiyetti. E, ona da yine buradan değinebiliriz. Haftanın önemli sonuçları arasında.
E, haftanın oyuncusu olarak da Eren'i seçtik. Biz Bordro'dan. üç gollük bir performans, üç bir biten karşılaşmada BORDREAUX adına üç golü de Eren kaydetti. E, canla başla mücadele etti. iki haftadır maçın oyuncusu olarak zaten kendisini burada ağırlıyoruz. E, iyi oyununda üç golle süslemiş oldu. Bir tane golünü de yine zaten haftanın golü olarak seçtik. Eren'i tebrik ediyoruz.
Ee, Eren'cim bana e, son kaç maç olduğunu bile hatırlayamıyorum. Her gün yanıma geliyor. O gün bugün abi diyor. O gün bugün. Bugün bugün patlama, geçen seneden itibaren tabii.
Geçen sezondan itibaren olabilir mi?
Ee, bugün diyor patlama yapacağım. Bugün patlama yapacağım dedi dedi. En sonunda yaptı. O da rahatladı. Biz de rahatladık. Herkes rahatladı.
Evet, e, Eren'e mesajımız gitmiştir herhalde. Eren'i yine tekrar tebrik edelim. E, haftanın enlerini de konuşmuş olduk. Konuşmamız gereken yine bir konu var bu hafta. E, Goodfellas'la AKUT arasında oynanan karşılaşma e, Goodfellas'ın iki birlik galibiyetiyle sonuçlanmıştı. Bundan bahsetmiştik. E, karşılaşmaya AKUT on bir oyuncu ile gelebildi. E, GOODFELLAS karşısında maçın ikinci yarısında e, AKUT sahaya on kişi çıktı. Bir oyuncuları sakatlığı nedeniyle maça devam edemedi. E, GOODFELLAS kaptanı Hakan da kendi takımından da bir oyuncuyu çıkartarak e, maçın ona on devam etmesine e, maçın ona on devam etmesini sağladı. E, bizim açımızdan şık bir davranıştı. Görmek istediğimiz, özlediğimiz davranışlardandı. E, Hakan kaptana da yakışan bir davranıştı zaten. E, bundan da özellikle burada bahsetmek isterim. E, Hakan Kaptan'ı ve GOODFELLAS takımını da ayrıca tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz davranışları nedeniyle. Var mı haftanın e, başka dişe dokunan muhabbeti? Halil İbrahim Hoca'nın telsiz konuşmalarını artık burada yayınlamayı düşünüyoruz.
Onu yayına verebilirim abi. Teknik açıdan mümkün. Aslında niyetim yok değil ama
Yayın şey e, izleyici kaçırırız.
e, hem izleyici kaçırabiliriz hem de e, YouTube kurallarına takılma ihtimalimiz var. E, o yüzden emin değilim. Onu bir düş- tekrar bir değerlendirelim. Enine boyuna düşünelim. Çünkü yayına verebiliriz onu yani. Teknik olarak mümkün.
Pazartesi salı günleri Ali Can'daydı burada kulaklık. E, bugün bendeydi gözlemci olarak. Yani e, maçımı izleyeyim, Halil İbrahim Hoca'nın konuşmalarını mı dinleyeyim? Ondan sonra takımlardan kadromu alayım. Gerçekten e, bütün maç konuşan bir hakem meğerse çok konuşası varmış Halil İbrahim Hoca'nın. Maçlarda keşke bu kadar koştuğu, konuştuğu kadar koşsa diyelim Halil İbrahim Hocamıza mesajımızı da göndermiş olalım. Değerli katılımların için teşekkürler. Beni yalnız bırakmadın.
Rica ederim. Ama kameranın önü daha e, Arkasına göre stresli.
Çok yormadık ama bugün seni ya. Güzel oldu. Bana da rahat oldu işte.
Hiç, hiç, yor, hiç yormadın da işin çoğunu sen yaptın zaten de.
Bak böyle oturarak değerlendirme.
Burada oturmak bile başka bir şey. Arkada durmak daha kolay.
Yalnız bırakmadığı için Ahmet abimize teşekkür ederiz. Ee, konuğumuz Özer'di bu hafta. Ali Can'a ve e, bugün kulağını çınlattık Mert'e de selamlarımızı gönderelim. Serkan'a da aynı şekilde selamlarımızı gönderelim. dokuzuncu hafta önümüzdeki hafta pazartesi günü başlayacağız. Umarız tüm maçlarımızı oynayarak e, haftayı eksiksiz bir şekilde kapatabiliriz diyoruz. Hepinize görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.